Tamam, kapıdan çıkıyorum, karşılayacağım sizi şimdi. Diğerleri yolda mı?
Evet Hilal Hanım. Mehmet Bey'in durumu nasıl?
İçeride baygın yatıyor. Siz etrafı kontrol edin, hala peşinde birileri olabilir, tamam mı?
Tamam Hilal Hanım.
Hadi.
Peki, okey.
Hilal! Hilal! Zeliş! Neredesiniz? Zeliş duyuyor musun beni? Kızım yardım et bana. Zeliş! Hilal! Evde misiniz? Hilal!
Sayın savcım henüz çıkamadım. Çok acil bir işim çıktı. Hemen geliyorum, merak etmeyin.
Tamam. Tamam, sizi bekliyoruz biz burada.
Tamam, tamam. Halleder halletmez geliyorum. Hadi nerede kaldı bunlar?
İki dakikaya buradalar Hilal Hanım.
Yardım edin! Zeliş.
Baba, iyi misin?
Ee, iyiyim, iyiyim güzelim. Annen nerede?
Çıktı dışarıda.
Tamam. Gel, gel şunları çözmeme yardım et, gel.
Olmaz, annem kızar. Baba ne oldu sana?
Bir şey olmadı benim güzelim, ne olacak bana?
Ama hala garip konuşuyorsun.
Zeliş. Yaklaş benim güzelim. Gel hadi, korkma. Gel. Bak canımın içi. Ben gizli bir görevdeyim. Tamam mı? Kimsenin benim bu halde olduğumu bilmemesi gerekiyor. O yüzden böyle davranıyorum.
O yüzden mi böyle konuşuyorsun?
Evet, o yüzden böyle konuşuyorum.
O zaman bir kere babam gibi konuş.
Hani Bak beni her yerden dinliyorlar. Tamam mı? Her yerde gözü kulağı var bunlar. O yüzden böyle konuşmaya devam etmem lazım. Haydi gel yardım et benim kurtulmama. Hadi gel.
Baba, annem birilerini çağırdı. Seni almaya geliyorlar.
Tamam. Bak beni buradan alıp götürürlerse beni bir daha göremezsin. Anladın beni? Bu benim son görüşün olur.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii ya. Ben sana ne yalan söyleyeyim. Ha? Haydi çöz beni. Bak onlar kötü adamlar. Anladın mı?
Annem kötü adamlar çağırmaz.
Evet annen kötü adamları çağırmaz. Doğru söylüyorsun. Ama annen de bilmiyor onların kötü adam olduğunu. Hadi gel yardım et bunları çözmeme de çözelim şu meseleyi. Hadi ben güzelim. Ha dur. Sen çözemezsin bunlar çok sert. Ben bile çıkaramadım. Bana mutfaktan bir bıçak getir çözeyim haydi.
Heh, geldiler işte. Nerede kaldın Nevzat?
Anca geldik Hilal.
Bana bak. Bu savcı her şeyi biliyor galiba.
Nasıl yani?
Evet.
Gerçekten mi?
Aynen. Mehmet içeride baygın yatıyor. Bizim onu acilen yatırmamız lazım. Maalesef kendinde değil. Ben zaten bütün ayarlamaları yaptım. Özel bir kliniğe yatıracağız, tamam mı? Kimliğini gizli tutacaklar.
Tamam.
Hadi.
Hadi gidip alalım.
Burada. Kızım, babanı gördün mü sen?
Çok üzgünüm anne. Dayanamadım. Babamı öyle görmeye dayanamadım. Beni bir daha göremezsin dedi.
Tamam. Buradan çıkmak yok. Beni duydun mu?
Ne oldu? Bulabildiniz mi?
Yok, her tarafa baktık, gören de yok.
Allah kahretsin. Tamam. Aramaya devam edin.
Tamam.
Alo Serapcığım, nasılsın?
Sağ olun Hilal Hanım. Siz nasılsınız?
Sağ ol, ben de iyiyim. Serapcığım ya normalde bugün çalışmıyorsun biliyorum ama benim çok acil bir işim çıktı. Senden rica etsem Zeliş'le ilgilenebilir misin akşam?
Hiç önemli değil. Hemen geliyorum.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Tamam, hadi görüşürüz.
Yok. Hiçbir yerde yok.
Arayın Nevzat. Ya ne yapıp edip bulun onu. Kendinde değil diyorum, çok kötüydü en son bak. Yani kendine zarar verebilir, başka birine zarar verebilir. Ama durum çok kötü.
Tamam. Aramaya devam edeceğim ben.
Tamam, beni de haberdar et. Bu kapıya da iki tane koruma koy. Yani buraya tekrar geri gelirse oradan alırız.
Merak etme sen. Çıkıyor musun hemen?
Bakıcıya haber verdim, o gelsin çıkacağım. Tamam, hadi.